Hoş geldin Seferoğlu. Buyur. Hoş geldin ya. Sana ne lan? Sana ne? Geldim, hoş buldum, hoş bulurum bulmam. Sana ne? Ne bakıyorsun lan? He? Önüne bak. Çaycı.
Buyur abi.
Ne demek lan buyur abi? Geç bakayım şöyle. Ne demek lan buyur abi? He? Ne demek buyur abi? Oğlum ne yapıyorsun? Fal bakıyorum. Ne demek lan fal bakıyorum?
Sana ne lan?
Ne demek lan fal bakıyorum?
Ne vuruyorsun lan?
Tek! Konuşma. Merhaba çocuklar. Merhaba. Ne haber? Hop. Hop ne demek lan? He? Hop ne demek?
Ne oluyor ya? Kim bu adam, mafya mı?
Ben buradayım, siz hala kağıt oynuyorsunuz. Niye? Niye? Gel buraya gel. Niye diyorum sana?
Ulan baksana herkesi dövüyor be. Kimsenin de gıkı çıktığı yok.
Bir dakika doldur. Doldur bakayım. Şu adamı tanıdın mı?